Sabah. Hilal Kaplan. KILIÇDAROĞLU'NA tek sorum var. Kılıçdaroğlu seçimin üzerinden 4 gün geçmişken nihayet insan içine çıkabildi. Genel merkezdeki taraftarlarına seslenen Kılıçdaroğlu terörle pazarlık yapmadıklarını iddia etti. O sıralarda PKK'nın kanalı Medya TV'ye çıkan HDP milletvekili Serhat Eren ise Kılıçdaroğlu'na oy verilmesi çağrısını şöyle dillendiriyordu. Belediyelerimize kayyum tayin edilmemesi için, cezaevlerindeki arkadaşlarımızın özgürlüğü için 28 Mayıs'ta sandığa gidin. HDP seçmen kitlesini konsolide etmek için Selahattin Demirtaş başta olmak üzere hapisteki PKK'lı tutukluların serbest bırakılacağı sözünü veriyor. Ama Kılıçdaroğlu'na sorun bu değil. Gelin HDP'nin esas ilgi alanı olan konuya gelelim. Kandil'e para ve insan kaynağı akışındaki bir numaralı merkez olan HDP'li belediyeler meselesine bakalım. Bu PKK için o kadar kilit bir mesele ki PKK elebaşı Cemil Bayık bile açıkça Avrupa'nın yerel yönetim şartı var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını istiyoruz demişti. Şimdi Millet İttifakı'nın omurgasını oluşturan ortak politika mutabakat metnindeki şu kısma dikkatinizi çekerim. Yerel yönetimleri idari ve mali açıdan yeniden yapılandıracağız. Merkezi yönetimin yerel yönetimler üzerindeki aşırı vesayetine son vereceğiz. Seçimle gelenin seçimle gitmesini güvence altına alacak kayyum uygulamalarına son vereceğiz. Görev suçları sebebiyle hakkında soruşturma başlatılan yerel yöneticilerin geçici olarak görevden uzaklaştırılmalarını da ancak yargı kararıyla mümkün kılacağız. Seçilme yeterliliğini kaybeden ya da görevden uzaklaştırılan belediye başkanının yerine gelecek kişinin belediye meclisi tarafından seçilmesini sağlayacağız. Yerel yönetimlerin öz gelirlerini artırma kapasitelerini güçlendireceğiz. Belediyelerin genel bütçe vergi gelirlerinden aldığı payları artıracağız. Özetle PKK'ya kaynak aktardığı şüphesi olan belediye başkanı yargı kararı alınana dek koltuğunda oturmayı sürdürecek. Görev suçu işlediği tespit edilse de yerine yine belediye meclisinin seçtiği başka bir PKK taraftarı oturtulacak. Yetmedi, belediyelere hem idari hem de mali özerklik getirecek politikalar uygulanacak. Onlara devletten daha fazla bütçe akıtılacak. CHP Genel Kongresi'nde kürsüden Hakkari'de söyledim, CHP Genel Kurultayı'nda yine söylüyorum. Yerel yönetimler özerklik şartını getireceğiz diyen Kılıçdaroğlu hala bu sözünün arkasında mı? Sinan Oğan'a oy verenlere şirin görüneceğim diye bir bozkurt işareti yapmadığı kalan Kılıçdaroğlu esas bu soruya cevap verirse sevinirim.